Merhabalar, bugün lokma dökeceğiz. Malzemelerimi size sayayım sırasıyla. Bir paket yaş mayam vardı, ılık suyla onu ısladım. Eridi. İçine bir kaşık tuz atacağım. 2 tatlı kaşığı da şeker koyacağım. Onu kabıma, yoğurma kabımın içine döküyorum. Evet. Kaşıkla birkaç kaşık unumu mayamın üzerine aldım. Krep hamuru gibi mayalanacak ama bu. Bayağı akışkan bir hamur olacak. Ilık su. Ilık suyla şu anda şöyle karıştıra karıştıra ona kıvam vereceğim. Eline de çırpabilirsiniz. Bu hamur mayalanacak. Mayalandıktan sonra yağda kızartacağız. Bir kısmını şerbete atacağım. Tatlı olacak. Bir kısmı da öyle sade kalacak. Evet, böyle çırpa çırpa elinizle, içinde elinizi çırpa çırpa, mikserle de olur ama bu el lezzeti. Zaten bunu elimizle atacağız yağa. Makineyle değil, elimizle atacağız. Yarım saatte mayalanır. Kıvamı böyle. Akışkanlığı böyle. Şöyle şuradan bir kaşık daha un koyalım. Tamam. Tamam. Şimdi bunu ben mayalanmaya bırakacağım. Evet, hamurumu mayaladım. Hamurun bir kısmıyla tatlı yapacağız. Bir kısmıyla sade yapacağız demiştim. Bir büyük bardak toz şekerimi koydum tencereme. Şerbetini yapıyorum. Bir büyük bardak da suyunu kaynatacağım. 5 dakika kaynadığı zaman, birebir yaptığım zaman kaynadıktan sonra 5 dakika sonra kıvama gelir. Bir kısmını şekerli tatlı yapacağız, bir kısmını sade yapacağız. Kabardı gördüğünüz gibi, bayağı yükseldi. Kovam doldu. Şöyle hamuru bir havalandıralım. Bayağı güzel mayalanmış. Yağım ısınıyor tavada. Şerbetim soğuyor, kabımda koydum. Şimdi hanımlar, elimizi bunun içine yine tekrar daldıracağız. Bu iş böyle olmuyor. Soğuk yağa kaşığımı soktum. Sıcak yağa atıyorum. Soğuk yağa sokuyorum bak kaşığımı. Sıcak yağa sokmayın. Şurada soğuk yağım var. Çok oynadım.
Gördüğünüz gibi kabardı. Ben bunu şimdi ilk yaptığım tavadakileri şerbetin içine atacağım. Sonrakilerini sade yapacağım. Öncekileri şerbete atacağım kızarınca. Biraz kızarsın, bayağı çıtır çıtır olsun. Soğuk şerbet. Hamurumuz sıcak, şerbetimiz soğuk. Kızardı gördüğünüz gibi. Hemen ateşten aldığım gibi soğuk şerbetin içine atıyorum. Bakın. Biraz 5-10 dakika, 5-6 dakika durduğu zaman içinde şerbetini çeker. İkincisini de sade yemek için tadına şerbete atmadan hamur kızartması olarak ikinciyi de lokmamızı öyle dökeceğim. Ve hamurlarımı kızarttım. Bunu şerbetin içine attım. Tadını çekti. Şimdi üzerine bunun çikolata sosu, isteğe bağlı, istediğiniz gibi sade, kakaolu ne isterseniz üzerine gezdirin. Öyle de yenir. Sade şerbetle de yiyebilirsiniz hanımlar, beyler. Evet, çok güzel görünüyor şimdi bu tatlımız. Bu bir hamurdan iki çeşit tatlı yaptık. Bu da yağda kızarttığımız böyle yenecek. Herkese afiyet olsun.